Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle birlikteyim. İyisinizdir inşallah. İyi olmaya çalışıyoruz galiba hepimiz. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, parayla ilgili bir konunuz var. Yani bir gelmeyen bir para mı var? Size gelecek olan, yani sizin verdiğiniz bir borç da olabilir. Ne bileyim, birisi size borç vermiştir. Siz belki onu ödeyemiyorsunuz, sıkışmışsınız. Yani parayla ilgili bir şey var. Bununla ilgili en kısa zamanda güzel gelişmeler olacak. A harfi birinden haber alıyorsunuz. Bu kişi sanki hani sizinle görüşmeyi talep edebilir bu kişi. Belki daha öncesinde bir telefon görüşmesi yapacaksınız ama sonunda, yani sonuçta yüz yüze görüşme de olacak A harfi biriyle. Uzak bir yere gitme ihtimaliniz var. Bu iş gereği bir yol olabilir veya işte belki de köklü bir değişim de olabilir bu. Belki taşınma isteğiniz var. Böyle bir şeyiniz gerçekleşiyor. Ya da işte daha önce gittiğiniz bir yerde bir yer bulabilirsiniz ve oraya taşınma ihtimaliniz olabilir. Böyle bir şeyiniz var. Yani daha böyle farklı bir yere gidiyorsunuz. Tüfek gibi bir şey çıkmış bu. Ne olarak yorumlayabiliriz bilmiyorum ama sanki bir haber de duyabilirsiniz veya böyle bir görevli olan birisi olabilir. Böyle birinden haber de alabilirsiniz. Beşli bir zamanda dargın olduğunuz biriyle barışacaksınız. Sanki böyle biriyle aranızda bir küslük var. Yani bu şey değil, tartışma falan olmamış ama bir kırgınlık olmuş. Uzun zamandan beri bu kişiyle hani oturup konuşmamışsınız, tartışmamışsınız ama bir kırgınlık olmuş. O bir tarafa, siz bir tarafa. Sanki bu kişiyle belki de mecburen karşılaşacaksınız veya işte artık barışmanın zamanı geldi diyeceksiniz. Bir barış var. Biriyle aranızda bir küslük bitiyor yani. İlla hani böyle tam eskisi gibi olmayacaksınız belki ama en azından hani barışmış olacaksınız. Onunla ilgili bir takım haberler alacaksınız. O sizinle ilgili bir takım haberler alacak. Merak ettiğiniz de birisi açıkçası bu. Beyaz tenli, bembeyaz teni olan birinden bir haber alıyorsunuz. Sanki siz bu kişinin yanına gideceksiniz. Beyaz tenli birinin yanına. Yol yapıp gidiyorsunuz bu kişinin yanına. Yani belki o kişi size ihtiyacı var, bunu dile getiriyor. Bundan sonra bir yol yapıyorsunuz o kişiyi görmek için.
5. ayda evlenecek olanlar var mı aranızda? Sanki yüzük çıkmış ve 5. Şöyle de olabilir. Siz ciddi bir beraberlik yaşıyorsunuzdur veya işte bir uzun zamandan beri olan bir ilişkiniz vardır. İşte bir ayrılmışsınızdır, dargınlık olmuştur veya bir mesafe girmiştir araya. Belki de barışacaksınız ve evlenme teklifi alabilirsiniz veya siz evlenme teklifi edebilirsiniz. Para geliyor size sevgili boğalar. Beklediğiniz şeyler var aslında. Paralar da var sizin. Gelmeyen şeyler var sanki. Bir kısmı ulaşmış, bir kısmı ulaşamamış bir takım para alışverişi, para trafiği var. Yakında birini mi kaybettiniz? Dediğim gibi bir farklı bir yere gitme bir durumunuz var. Uzun bir yol çıkmış. Bu tamamen yerleşmek olabilir başka bir yere. Sanki böyle bir durumunuz var. Bir konuda sanki hayatınızda böyle o kadar güzel mucizeler olacak ya, böyle Alaaddin sihirli lambası gibi böyle bir isteğiniz, uzun zamandan beri istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Belki çok uğraş verdiniz, onun meyvesini alacaksınız veya şey olabilir, çok istediğiniz bir şey olabilir. Bir anda onu da elde edebilirsiniz. Belki de hiç uğraş vermemişsinizdir. Böyle bir şeyiniz gerçekleşecek yani. Büyük olan, yaşı ileri olan birinin bir kaybını mı yaşadınız veya böyle bir şey mi duyacaksınız bilmiyorum. Bir kayıp olabilir. Yalnız bunun böyle yaşı bayağı ileri olan birisi bu. Böyle bir olay yaşamış olabilirsiniz veya yaşayacak olabilirsiniz.
Bakın yine çıkmış. Sizin böyle dargın olduğunuz kişiyle böyle karşılıklı geçip yine burada da çıkmış. Böyle bu çok uzak biri değil zannediyorum. Yani çok uzakta olan, yani uzak biri değil derken yani çok uzak bir ilişkiniz olan biri değil. Yani bir arkadaşınız, şunuz, buyunuz ya da bir işte dının dıdısı değil. Yani ya bu gerçekten hayatınızdaki kişiymiş, çok yakın olmuşsunuz, bir şeyler olmuş ya da işte kendi ailenizden birileri olabilir bu. Bir konuyla ilgili işiniz o kadar çabuk olacak ki böyle hani böyle kum saatini böyle tutarsınız böyle yine de hızlı hızlı dökülür ya, ya da işte ne bileyim bir işinizin yarısı oldu gibi yarısı olmadı gibi tekrar hızlanacak ve diğer yarısı da tamamlanacak. Yani hayatınızda böyle güzel bir gelişme var. Yani bir isteğiniz gerçekleşecek, bir dileğiniz gerçekleşecek. Ya da istediğiniz bir şeyi hayata geçireceksiniz. Yani yapabileceksiniz, o gücü bulabileceksiniz kendinizde. Hayatınızda büyük bir değişiklik var size. Ya sanki bir şeyler sanki eskisi gibi olmayacak. Saçları kıvırcık kıvır kıvır kıvırcık bir çıkmış. Böyle birinden güzel bir haber alacaksınız sanki. Çok sevdiğiniz, güvendiğiniz birisi var. Belki sizi çok seven, güvenen birisi var. Gerçekten sırtını dayamış birisi bir diğerine o kadar ona güven veriyor, o kadar güveniyor ki o kişiye. Gerçekten o da çok sağlam birisi. Belki diyorum ya siz böyle biri olabilirsiniz veya işte siz birine çok güveniyorsunuz. Yani böyle sağlam iki kişi var. Birisi birine o kadar çok güveniyor ki yani sırtını ona dayamış gibi bir şey yani. Belki de hani tek dayanağı olan birisi de olabilir. Sizin ya da o kişinin. Böyle bir şey var. Güzel bir ilişkiniz var. Yani o kişiyle sağlam, yani bozulmayacak gibi sanki. Ya da iki kişisinizdir. Başka hani güveneceğiniz birileri yok belki. İki kişi o kadar sırt sırta vermiş ki böyle gerçekten iki sağlam insan diyeyim. Boğalar genelde öyledir zaten.
Güvenilir insanlardır. N harfi birisinden, N ya da M harfi birisinden bir yolla ilgili bir haber alacaksınız ya da onunla görüşmek için o mu size geliyor, siz mi oraya gidiyorsunuz bilmiyorum ama ya da işte bir haber alıp yol yapabilirsiniz. Yani bir haber var, güzel bir haber ama tertemiz bir haber alacaksınız. N'ye daha çok benzettim, M'ye de olabilir ama N olma ihtimali fazla gibi bir güzel haber var. Bunda Ü, İ de olabilir, böyle bir harf çıkmış. Sanki sizin hayatınız gerçekten böyle farklılaşacak ve istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız. Yani diyorum ya, sihirli lamba gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle bir dileğiniz gerçekleşecek ve şaşıracaksınız belki diyorum ya. Ya ümit kesmişsiniz, olmuyor diye düşünüyorsunuz ya da aa yok hiç olmaz diyorsunuz. İstiyorsunuz ama pek kendiniz de olacağını zannetmiyorsunuz. Böyle bir dileğiniz gerçekleşiyor. İnşallah da gerçekleşsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgili boğalar. Allah gönlünüze göre versin. Güzel kalpli boğalar. Hoşça kalın.